Arkadaşlar, bugün sizlerle yasaklı oyunların hakkında bir video çekiyoruz. Onların neden yasaklandığını ve size onların videolarını izleteceğim. Şimdi başlıyoruz.
Neredeyiz?
Arkadaşlar, bunlardan biri korkunç oyunlardan olan Sonic Exe. Bunun yasaklanma sebebini şimdi anlatıyorum.
Merhaba.
Arkadaşlar, şimdi bu oyunun içinde az önce gösterdiğim korkunç ölümler, ölü hayvanlar gibi değişik değişik şeyler olduğu için bu oyunun yasaklandığı. Çocuklar çok korkutuyor bu oyun. Psikolojisini bozabiliyormuş bildiğim kadarıyla. O yüzden bu oyun yasaklanmış. Gayet de mantıklı. Ben de izlerken bazen korkuyorum. Hatta bazen tuvalete gidemiyorum. <laughs> Arkadaşlar, bazen öyle bir şey olabiliyor. Neyse. Arkadaşlar, bir diğer yasaklanan oyunumuz da Roblox. Roblox yasaklanmış Türkiye'de. Çünkü şimdi size onunla ilgili haberleri izlettikten sonra anlatmaya başlayacağım.
Instagram'ın ardından dijital oyun platformu Roblox'a da erişim engeli getirildi. Nedeni ise çocukların istismarına neden olacak içerikler barındırması.
Roblox oynuyor muydun?
Daha önce oynuyordum ama bıraktım, oynamıyorum.
Çok yanlış içeriklere sahipmiş. Onları gördük.
Nasıl bir oyun?
Bir ailenin şikayeti üzerine bakanlık bir inceleme başlatıyor.
Erişim engeli kararı Adana 6. Sulh Ceza Hakimliğinden çıktı. Adalet Bakanı'ndan çocukların istismarına neden olacak içerikler barındırıyordu açıklaması geldi.
Oyun içeriğinde çok fazla cinsel istismar ve eşcinselliği özendirici sanal partiler düzenlendiği bakanlık tarafından tespit edilmiştir.
Oyuna giremediğini gören çocuklar hüngür hüngür ağlamaya, saldırgan davranışlar geliştirmeye başladı.
Çünkü oyun bağımlılığı böyle bir şey aslında. Çocuklar orada kendilerine sanal bir dünya kuruyorlar. Özgürleşebiliyorlar. Özgürleşmek aslında aileler tarafından özgüven olarak algılanabiliyor ama kesinlikle bu özgüven değil.
İşte bu da aslında oyun adı altındaki bu korkunç mecranın çocuklar üzerinde ne derece tehlike ve tehdit unsurları içerdiğini bir kez daha göstermiş oldu.
Görevler veriyordu, biz onları yapmaya çalışıyorduk.
Rüyasına falan geliyordu. Anne canavarlar geliyor. Anne bana sarılır mısın?
Arkadaşlar, Roblox'un neden yasaklandığını az önce anladınız. Size video haber izlettim. <laughs> Evet, haber izlettim, şaka gibi. Neyse. Sonra işte bunun yasaklanma sebebi şuymuş. Çocuklara şiddet yaptırıyormuş böyle. Hatta az önce bir tane haber gördünüz. Çocuk bıçak kaldırıyordu annesine falan. Biraz ürperticiydi açıkçası. Yani ben olsam hayatımda öyle bir şey yapmazdım. Bir de bu açtığım görselin arkasında <laughs> fark ettiyseniz Minecraft karakterleri var. Nedenini anlayamadım. <laughs> Neyse. Bu elemanımız niye elinde çekiç tutuyor mesela. Neyse, geç onu. Arkadaşlar, bu oyunda 3 tane oyundan bahsedecektim. Şimdi karar verdim ona. Birazdan sonuncu, üçüncüye geçiyoruz. Let's go. Bir diğer oyunumuz Minecraft arkadaşlar. Hepinizin çok sevdiği, hatta benim bile bu oyunda neredeyse kral olmuş bir oyun. Onun da yakında videosu gelir. Bu da yasaklanmış ama ben atarım lan. Ben atarım lan. Kimse bana hayır diyemez. Ben atarım. Neyse arkadaşlar. Minecraft'ın neden yasaklandığını birazdan anlatacağım. Tekrar bir görüntü alalım.
Sürüklenen çocuklar. Türkiye'de 142 genci intihara sürüklediği iddia edilen Mavi Balina oyunun ardından bir tehlikeli oyun daha gündemde. Minecraft adlı bilgisayar oyunu neredeyse bir çocuğun hayatına mal oluyordu.
Bilgisayar oyunu az kalsın yine can alıyordu. İstanbul Maltepe'de yaşayan 7 yaşındaki Eray Ç. oynadığı oyunun etkisi altında kaldı. Eray birçok çocuk gibi dünyanın en çok oynanan oyunlarından Minecraft oynuyordu. O sırada anne ve babası evde değildi. Oyunda salıncak yapımı bölümüne gelince kendisi de aynı şeyi evde denemek istedi.
Çocuk oyunun etkisiyle iddiaya göre oyunda gördüğü salıncağı balkonda kurmak istedi.
Evde bulduğu kemeri balkona astı ve oynamaya başladı.
İşte tam o sırada çocuk dengesini kaybetti. Yaptığı o kemer boynuna dolandı ve dakikalarca asılı kaldı.
Şans eseri komşular ölmek üzere olan çocuğu fark etti.
Komşuların babaannesine haber vermesi üzerine çocuk apar topar Kartal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Doktorların müdahalesi sayesinde küçük çocuk yaşama yeniden tutundu.
Yaşama yeniden tutunan küçük çocuğun tedavisi hala sürüyor.
Arkadaşlar Minecraft'ın neden yasaklandığını da gördünüz şimdi. Minecraft'ı kafası güzel bir çocuk yüzünden yasaklanmış. Yani galiba tam olarak yasaklanmamış. Bildiğim kadarıyla ben başka haberlerde gördüm. Dur lan. İşte. Yani girip gerçekten salıncak yapmayı denersen bu olur, geberirsin Allah'ın. Allah'ın salağı ya. Onun yüzünden biz oyunumuzdan olacağız lan. Neyse. Arkadaşlar ben bu oyunda çok kralımdır ama haberiniz olsun. Ama neyse, neden yasaklanmış? Bir çocuk yüzünden yasaklanmış. Bir de çocukları şiddete maruz bıraktığını duydum. Ben size o haberi göstermedim ama çocuklara maruz bırakmış böyle saldırgan olmaya. Hayvanlara saldırıymış falan filan. Ama harbiden bence Minecraft, ben başka bir YouTuber'dan da duydum. Onun dediği gibi Minecraft hayal gücünü geliştiren bir oyun. Kafana göre istediğin dünyayı tasarlıyorsun. İstediğin gibi istediğin şeyleri yapıyorsun. Böyle savaş oyunları, savaş kısımları da var işte. Eğlenceli bir oyun. Ekip oyunu da olabiliyor. Bazen arkadaşlarınla hayatta kalmaya çalıştığın bir oyun. Bence bu süper bir oyun. Çok güzel. Bunu yasaklamakla salaklık ediyorlar bence. Yani o çocuk da kafası güzel yani. Peki niye balkonda deniyorsun ya? Niye balkonda deniyorsun? Salak! Gidip parkta oynasana. Allah'ın gerizekalısı. Neyse arkadaşlar, bu videoya ben biraz daha küfür etmeden bitireyim. Görüşürüz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.